Evet değerli arkadaşlar, LGS 2025'e girecek tüm öğrencilerimizin, velilerimizin ve hatta öğretmenlerimizin izlemesi gereken kısa ancak LGS'ye ilişkin bütün önemli bilgilerin yer aldığı bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun birlikte bakalım LGS 2025 için neyi bilmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, hangi derslerin, hangi konuların soru sayısı vesaire bütün onları çok güzel bir şekilde özetledik. Buyurun birlikte bakalım. Değerli arkadaşlar, bu sayfa LGS'nin bütün teknik bilgilerini öğrenebileceğimiz çok muhteşem bir sayfa. Bizler Hoca Akademi olarak LGS'nin bütün durumlarında, derslerinde, sürecinde öğrencilerimizin yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Şimdi birlikte LGS'nin oturumlarına bakalım, derslerine bakalım, soru sayısına bakalım ve sürelerine birlikte göz atalım. Değerli arkadaşlar, LGS iki oturumdan oluşmaktadır. Biri sabah, biri öğleden sonra. Sabah oturumuna, yani birinci oturuma sözel bölüm, öğlen olan ikinci oturumuna ise sayısal bölüm diyoruz. Birinci bölümde, yani sözel bölümde 4 tane ders var. Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi. Türkçenin değerli arkadaşlar soru sayısı 20, katsayı değeri 4. İnkılabın soru sayısı 10, katsayı değeri 1. İngilizcenin soru sayısı 10, katsayı değeri 1. Din kültürünün soru sayısı 10, katsayı değeri 1. Değerli arkadaşlar, sözel bölümdeki bu soru sayılarını saymış olduğumuzda 50 tane soru ediyor. <clears throat> Bu 50 soru için değerli arkadaşlar 75 dakikamız var. Yani ortalama her soru için 1,5 dakikalık bir süremiz var. Tabii ki optik kodlama süresini de unutmuyoruz. Soruları çözdükten sonra optiklerimizi de kodlamayı unutmayalım. Öğleden sonra ikinci oturuma bakalım. Yani sayısal oturumla birlikte bakalım. Sayısal oturumda iki ders var. Matematik ve fen bilimleri. Matematikten 20 soru var. Katsayı değeri 4. Fen bilimlerinde de 20 soru var. Katsayı değeri 4. Değerli arkadaşlar, bu iki dersimizin soru sayısını toplamış olduğumuzda 40 soru ediyor. Bu 40 soru için bize ayrılan toplam süre 80 dakika. Yani burada her soru başına ortalama 2 dakika düşer. Tabi az önce hatırlattığımız gibi optik kodlamayı da unutmuyoruz. Birinci oturumda 50 soru var, 75 dakika. İkinci oturumda 40 soru var, 80 dakikamız var. Değerli arkadaşlar, bütün bunları bildikten sonra şimdi birlikte sınavın nasıl olacağını ve tercihlerin nasıl yapılacağını birlikte görelim.
Değerli arkadaşlar, öğrenciler mesaj gönderiyor. Sorular nasıl olacak? Sorular her sene olduğu gibi çoktan seçmeli dediğimiz test şeklinde olacaktır. Ve bu testlerden de A, B, C, D olmak üzere 4 tane şık vardır. O şıklardan elbette biri doğru, üçü de yanlıştır. Bu nedenle 3 yanlış cevap bir doğruyu götürmektedir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek, doğru olarak çözdüğümüz, doğru bildiğimiz, cevabına ulaştığımızı düşündüğümüz soruları işaretliyoruz. Cevabından emin olmadığımız, çözemediğimiz soruları da boş bırakıyoruz. Yani sallamıyoruz. Tekrar ediyorum. <clears throat> Doğru yapabildiğimiz soruları işaretliyoruz. Yapamadıklarımızı işaretlemiyoruz. Çünkü yanlışlar doğruları götürüyor. Bu nedenle yanlış yapmaktansa, sallamaktansa boş bırakmak sizin için daha faydalı olacaktır. Bu meseleyi bu şekilde bilelim ve unutmayalım. Çünkü çok önemli bir yer. Peki arkadaşlar, tercihler nasıl yapılacak? Tercihler genelde 3 aşamada ilerler. Yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okullara yerleştirme değerli arkadaşlar. Şimdi bunların detayına birlikte bakalım. Yerel yerleştirme nasıl oluyor? Öğrencinin ikamet adresi, yani hangi bölgede oturuyorsan ona göre bir sıralama önüne geliyor. Orta öğretim başarı puanı, bu 6, 7, 8 vesaire hepsinin yıl sonu başarı puanı dediğimiz o karne başarı puanı. 8. sınıfta yapmış olduğunuz özürsüz devamsızlık, yıl sonu başarı puanı sıralaması, yani üstünlüğü önemli. Bu şu demek, yerel yerleştirme değerli arkadaşlar, her okul türünün bulunduğu, sizin ikamet ettiğiniz en yakın yerlere olan okullardır. Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip vesaire size en yakın olanlar sizin yerel yerleştirme bölgeniz diye geçiyor. Buraya yerleşmek için de bu 4 önemli maddeye bakarak kendi durumunuzu, okul çevrenizi görebilirsiniz. Merkezi yerleştirme nasıl olacak? O da değerli arkadaşlar birinci önemli olan sınav puanıdır. Genellikle ilk %10-15 dilimine giren öğrencilerin tercih yapmış olduğu bir kısımdır. Yani burada birinci öncelik sınav puanıdır. Yine burada orta öğretim başarı puanı, yıl sonu başarı puanı, 8. sınıf özürsüz devamsızlık, tercih önceliği ve öğrencinin yaşı etkilidir. Ancak şu, diyelim ki bir fen lisesi %0 ile 3 arasında alıyor. Senin puanın diyelim ki %2'dir. Bu orta öğretim başarı puanı şu bu diğerleri seni çok fazla etkilemeyecektir. Çünkü %90 zaten sana gelmiş olacaktır.
Sınavla öğrenci alan hangi okullar var peki diye sorduğumuzda fen liseleri var, sosyal bilimler var, bir de proje okulları var. Bu proje okulları da değerli arkadaşlar bazı meslek proje okulları var, Anadolu proje okulları var, İmam Hatip proje okulları var. Yani proje okullarının birden fazla çeşidi var. Onlara da bakarsınız. Sınavla öğrenci alan liselere tercih işlemleri peki nasıl yapılacak? Sınavla öğrenci alan okullardan en fazla 10 tanesini tercih etmiş olacağız. Yani ben diyelim ki 450 puan aldım. 450 puanımla 10 tane okul tercih edebileceğim. Peki herhangi bir okula yerleşemedim. Bu benim tercih ettiğim puanımla. Ne olmuş olacak? Sınavsız öğrenci alan, yani yerel yerleştirme ile tercih yapmamız gereken okullardan birine yerleşmiş olacağız. Çünkü oradan da zaten 5 tane tercih yapılıyor. Belirli okullarda bir yığılma olursa, diyelim ki benim gitmek istediğim okulun kontenjan 50 ancak 100 kişi başvurmuş. Burada öncelik kime verilecek? Burada öncelik öğrencinin ikamet adresi, orta öğretim başarı puanı, 8. sınıf özürsüz devamsızlık, yıl sonu başarı puanının üstünlüğü etkili olacak. Burada arkadaşlar belki size garip gelecek ancak devamsızlığın çok önemli ve etkili bir durum olduğunu bu her üç durumda da, yani yerel yerleştirmede de, yığılmada da, merkezi yerleştirmede de etkili olduğunu görmüş olduk. Ona göre lütfen dikkatli olalım. Peki güzel sanatlar dediğimiz, spor liseleri dediğimiz kısımlara, gruplara nasıl yerleşmiş olacağız? Bu da şu şekilde değerli arkadaşlar. Bu liselere başvuru yapmış olduğumuzda yerel yerleştirmeler, efendime söyleyeyim merkezi yerleştirmeler, bunlar biliyorsunuz yıl sonu başarı puanları, sınav vesaire etkiliyor. Ancak burada önemli olan en büyük şey yetenektir. Yani %70'i değerli arkadaşlar yetenek, %30 yani geri kalan %30 ise orta öğretim başarı puanı etkiliyor. Yani sen güzel sanatlara ya da spor fakültesine, lisesine gitmek istiyorsan %70'in yetenek olduğunu bilmen gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, LGS için çok özet, sizi yani yormayacak şekilde elimizden geldiği kadar en özet halini vermeye çalıştık. LGS için bilmeniz gereken her şeyi süreç içerisinde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen sizler de güzel bir şekilde çalışmalarınıza devam edin. LGS danışmanlığı vesaire ihtiyacınız olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden hepinize canı gönülden başarılar dileriz. Lütfen abone olmayı unutmayın.